Merhaba, nasılsınız? Adınız? Ferhat. Ferhat Bey, nedir bu? Neye yarıyor? Halk niçin alıyor bu ısırganı? Dalıyor. Gördüğünüz gibi. Ne için kullanıyorlar genelde?
Genelde yemek yapıyorlar.
Evet.
Kansere iyi geldiğini söylüyorlar.
Çok doğru.
Yani bizim şu an bildiğimiz bu.
Evet. Bu. Evet, halk topluyor, bunları size getiriyor ve siz burada insanlarımızla paylaşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Evet.
Tabii, tabii ki.
Ferhat Bey'in dediği gibi artık halkımız şuurlandı, bilinçlendi bu programlar sayesinde. Tabii bunun böyle tuttuğunuza bakın, dalıyor insanı.
Evet.
Hocam derdi ki bir şey yakıyor, dalıyorsa enerjilidir, faydalıdır derdi. İşte ısırganı, sütü olmayan anneler iyi dinlesin. Sütüm yok vesaire demeyin. Alın bu ısırganı, demleyin, suyunu için. Sütünüzün 3 kat arttığını göreceksiniz. Yine bağışıklık sisteminiz düşük. Demleyin için. Yine bağışıklığınızın güçlendiğini ve hastalanmadığınızı göreceksiniz. Diyelim ki hastalandınız, Ferhat Bey'in dediği gibi kanser oldunuz. İşte kanserde yine bağışıklık sisteminiz güçlü olduğu için yapılan çalışmalarda ısırganın faydalı olduğunu biliyoruz. Çok ciddi çalışmalar var. Peki bunu nasıl kullanacağız? Sabahları yumurtayla kavurup yiyebilirsiniz. Pişirip yiyebilirsiniz. Kurutup kullanabilirsiniz. Dolmasını yapabilirsiniz. Salataların içinde kullanabilirsiniz. Siz siz olun, mutlaka ısırganı herkese. Ve bilhassa bir tane daha ısırganla ilgili ödeminiz var, fil ayaklarınız var. İşte ödem çözücü, gece terlemelerinin önüne geçici bir bitki ısırgan.